Çalışamazsın. Niye? Çalışamazsın çünkü Enerji Bakanlığı sana bir ruhsat vermiş ama
Yani biz bakanlara uymayacağız, bakanlar yönetmeliğe uyacak ve bu yönetmelikler değişmez olacak. beş yıllık, on yıllık yol haritası şeklinde
evet. Minimum, minimum beş milyon doları beş sene içerisinde bu sektör getirir ama şu anda maalesef görüyorum sektör durmuş vaziyette. Hatta hatta üzülerek söyleyeyim, yavaş yavaş birçok firma geri gidiyor. İleri değil. Şu anda belki bu duraklama birkaç sene sürecek. Ondan sonra çok daha geriye gideceğiz. Oysa ki bizim atılıma ihtiyacımız var. Onun için e, e, devlet ricalinden rica ediyorum. E, yetkilileri, bilgilileri lütfen e, dinlemek için azıcık zaman ayırsınlar. Memleketimiz için hayırlı bir şeydir. <clears throat> Bir şey daha ekleyeceğim. Dünyanın her yerinde sanayi, tarımdan ve yeraltı servetlerinden doğan birikimle doğmuştur. İlk nüvelere bakın, Almanya'da olsun, Fransa'da olsun, Amerika'da olsun ilk nüveler topraktan doğmuştur ve yeraltı servetidir. Oysa ki biz şu anda yeraltı servetinin bana göre yüzde onunu dahi işlemiyoruz. Gerek evet. Madenler, metalik madenler olarak, gerekse bizim kalker cinsi taşlar olarak biz yüzde onunu dahi işlemiyoruz. Çünkü dünyada bugün e, herkes evini değiştirmek istiyor, dekorunu değiştirmek istiyor. Hatta Avrupa topluluğu beş ila yedi sene içerisinde otelin sahibine diyor ki sen bu otelini tadil edeceksin, yenileyeceksin. Ben bunun yüzde ellisini afon perdu olarak, karşılıksız olarak sana vereceğim. Yarısını da sen vereceksin ama otelini yenileyeceksin. Dolayısıyla bizim sektörün önünün kapanması, ihtiyacının bitmesi mümkün değil. Ama bunu dediğim gibi minimum beş ila on senelik periyotlu programlarla halletmek lazım.
programlarla. Peki genç jenerasyonlara ne diyeceksiniz? Sektöre yeni giren genç dimalara ne nasihatta bulunmak istersiniz?
Ee, onlara şunu söyleyeceğim. Bir kere ben e, gençliği çok beğeniyorum. Bazı kimseler karamsar. Ben karamsar değilim. Ancak siz e, hepimiz okuduk. İlk önce bir A harfinden başladık, üniversiteyi bitirdik. Dolayısıyla gencin önüne biz alternatif koyamıyoruz. Genç sokakta boş boş geziyor ama ne yaptık biz ona? Lise tahsili yaptırdık, üniversite tahsili yaptırdık.
Oysa ki şu anda Almanya doksan milyon, Amerika iki yüz seksen milyon, İtalya yetmiş milyon. Bunların üniversitenin kapısında bekleyen bir tek lise talebesi yok. Niçin? Çünkü ortaokuldan sonra hepsi sanat okullarına yönlendiriliyor ve ara eleman yetişiyor. Şu anda Türkiye'de mühendis bulursunuz, işçi bulursunuz ama ara eleman bulamazsınız. Bunun için tekrar ediyorum, o işte söylediğim beş ila on senelik e, projelerde bütün bunların halledilmesi lazım. Altyapının halledilmesi lazım. E, altyapı derken bunun içerisine tabii çok şey giriyor.
Eğitimden tutun da artık insan kalitesine, ahlakına, edebine, ticari alışverişe, ticaret ahlakına, ulusal ticarete,
Evet. Tabii. Mesela şunu söyleyeyim. Mesela şu anda İtalya'da üniversitede mermercilik sektörü var. E, branşı var. E şimdi bizde daha azıcık bir e, meslek yük, okul, meslek yüksek okulu var.
meslek yüksekokulları.
Mesela bir toplantıda bana birkaç laf et dediler. Dedim ki ben birkaç laf ettiğim zaman bazı kimseleri üzeceğim. Ne olursunuz konuşturmayın beni dedim. Yok dediler, biz seni dinlemek istiyoruz. O zaman ben şunu söyledim. Dedim ki biraz evvel beni e, siz bir meslek yüksek okuluna götürdünüz. Ve orayı gezdim. İnanır mısınız dedim, kapıdan girerken o yüksek lafını gördüğüm zaman yüreğim cız etti dedim. Çünkü o yüksek e, okuldan mezun olan kişiye ben ne çizme giydirebilirim, ne önlük giydirebilirim, ne o mermerin ucundan tutar. Ne olur meslek okulu diyelim. Meslek yüksek okulu dediğiniz zaman siz zannetmeyiniz ki ona bir yükseklik veriyorsunuz. Siz o kişiyi kaybediyorsunuz. Ama bunları dinleyen yok.
Evet.
Bunlara değer veren yok. Meslek yüksek okulu. Peki yüksek okulda biz ona ne vereyim? Ben şimdi o çocuğa ne yapayım? Ben yüksek okul. Peki ben ona kardeşim şu çizmeyi giy dediğim zaman adam o çizmeyi giymez. Oysa ki ben çizmeyle büyüdüm bu taşın içerisinde. Çizmesiz bu iş olmaz. Önlüksüz bu iş olmaz. Ama bu kişi bunu yapmaz. Onun için bilen kişilerle dönüp dönüp söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka doğru dürüst toplantılar yapılıp bunların belli bir yere getirilmesi lazım. Sektör çok büyüyebilir ama maalesef şu anda duraklamış vaziyette. Birçok fabrika geri gidiyor ve birçok fabrikanın en e, bütün imkanlarını ortaya koyarak aldığı ocaklar şu anda durmuş vaziyette. Mesela size bir örnek vereyim. Nallıhan'da bizim bir ocağımız var. yirmi senedir çalışıyoruz. Orada oturmuşlar şu koordinattan şu koordinata, şu koordinattan şu koordinata kadar olan bölgede geyik yetişecek demişler ve bizim ocağımız durduruldu şu anda.
Evet.
Orada geyik yetişecek. Oysa ki bizim sektörde artık patlama yok.
Gürültü yok. Hiçbir şey yok. Hatta hatta o işçilerin yemek artıklarını biz o hayvanları tam başına koyduğumuz zaman onlar gelip onları yiyor.
Ve o bölgeyi de koruyoruz diye yani.
Evet, evet, evet.
Yani en büyük unsuru.
Bana gösteremezsiniz bir mermercinin orada zarar verdiğini gösteremezsiniz. Çünkü bizim e, malın ne olduğunu, değerli e, şeyin ne olduğunu, doğayla barışık insanlarız.
Biz doğayla barışıyoruz orada. Orada yaşıyoruz.
O bakımdan evet.
Yani evimiz orası.
Her şeyimiz orası.
Evet.
Hiç kimse şu anda bizim yaptığımız fedakarlığı yapmaz. Bana bir sektör gösterin ki bunun yüzde onunu yapmış olsun, yirmisini yapmış olsun. Hayır. Hala bakın benim bir tek çocuğum var. Bunu herhalde ben imkanımla çok daha iyi yerlerde yaşatabilirim. Ama o hala taşın, kayanın içerisinde iki yüz küsur kişi çalıştırıyor.
İstihdamın peşinde.
E, bu senede belli bir miktar e, dolar getiriyor, e, döviz getiriyor memleketime, çırpınıyor, ediyor. Ama acaba onu kim dinliyor? Bunu merak ediyorum. Onun için ben sizden rica ediyorum, beni fazla konuşturmayın. <laughs> Çünkü bakarsınız beni de götürürler, ifademi alırlar.
Bu güzel sohbet için o zaman biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim bu imkanı bana verdi.
İnşallah devamı olur.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.